Türkiye'nin yerli savunma havacılığında attığı ilk büyük adımlardan biri olan HÜRKUŞ, eğitimden taarruza kadar çok yönlü kullanım kapasitesiyle dikkat çekiyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş'nan TUSAŞ tarafından geliştirilen bu uçak hem Türk Silahlı Kuvvetleri hem de dost ülkelere sunulmak üzere tasarlandı. Proje, adını Türk havacılık tarihinin öncüsü olan Vecihi Hürkuş'tan alıyor. HÜRKUŞ projesinin temelleri, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın iki bin altı yılında başlattığı özgün uçak geliştirme çalışmalarıyla atıldı. Amaç Türkiye'nin kendi yerli temel eğitim uçağını üretmesi ve dışa bağımlılığı azaltmasıydı. TUSAŞ'ın liderliğinde başlayan çalışmalar uzun ve sabırlı bir mühendislik sürecinden geçti. İlk prototipin uçuşu yirmi dokuz Ağustos iki bin on üçte gerçekleşti. Avrupa Havacılık Güvenliği Ajansı, E A S A ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü sertifikalarını alarak dünyada sivil havacılık için çift sertifikaya sahip nadir uçaklardan biri oldu. Hürkuş'un en temel görevi, pilot eğitiminde başlangıç ve temel seviye uçuş kabiliyetlerinin kazandırılmasıdır. Yani savaş pilotları önce bu uçakta eğitiliyor, ardından jetlere geçiyor, ancak sadece eğitimle sınırlı kalmadı. Geliştirilen HÜRKUŞ C varyantıyla birlikte artık hafif taarruz ve silahlı keşif görevlerinde de kullanılabiliyor. Bu versiyon farklı tipte mühimmat taşıyabiliyor ve sınır ötesi düşük yoğunluklu çatışma bölgelerinde etkili şekilde görev yapabiliyor. Teknik olarak HÜRKUŞ, bin altı yüz beygir gücünde turboprop motorla donatıldı ve maksimum beş yüz yetmiş dört kilometre hıza ulaşabiliyor. on bin beş yüz metreye kadar tırmanabiliyor ve yaklaşık bin bin beş yüz kilometre menzile sahip. Modern dijital kokpiti, gelişmiş görev bilgisayarı ve gece görüş gözlüğü uyumlu sistemleriyle hem pilot hem de eğitmen için yüksek seviye güvenlik ve eğitim ortamı sunuyor. Günümüzde Hürkuş'un hem eğitim amaçlı versiyonu HÜRKUŞ B hem de silahlı varyantı HÜRKUŞ C Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde aktif şekilde kullanılıyor. Ayrıca birçok ülkeyle ihracat görüşmeleri devam ediyor. Özellikle Afrika ve Asya'dan ilgi büyük. İlk resmi ihracat başarısı ise Nijer ve Çad'a yapılan teslimatlarla geldi. Sonuç HÜRKUŞ, Türkiye'nin kendi kanatlarıyla uçmaya başladığı noktalardan biri. Eğitimden taarruza, sahada görev yapan yerli ve milli bir güç. TUSAŞ'ın bu başarısı, Türkiye'nin havacılıkta tam bağımsızlık vizyonunun önemli bir parçası olarak gökyüzünde yükselmeye devam ediyor.